Gel lan buraya yavşak LeBron James seni. LeBron James.
Şey, oğlum LeBron James harbiden bok gibi amına koyayım ya.
Kanka çok çok O P karakter. Gereksiz O P.
LeBron.
Evet, gereksiz O P.
Siktir git ya.
Yemin ederim çok güçlü. Ben oynadım mı kanka adamların ağzına sıçıyorum da. Bak orospu çocuğuna bak.
O sağ klik muhabbeti Shaggy'de mesela basılı tutuyorum power alıyor ama ötekilerinde yok.
O Shaggy'ye özel çünkü kanka. Ya siktir git amına kodumun amcığı seni. Ya bak ya orospu evladına bak.
Oyun garip biraz.
Smaç basmaktan başka şey yapmıyor. Amına kodumun ben. Sikerim seni de.
Smash da iyi vuruyor ha.
Orospu çocuğu ya. Siktir git.
LeBron'a LeBron'a yapılan bize yapılmıştır. Orospu.
Ananın amını sikeyim zenci. <laughs> Ya yarra yedik kanka ya. Amına koydum ki onun şimdi bak izle. Allah'ına gönderdim.
Orospu.
Ananın amına babalık yap.
Oğlum yalnız bir şey söyleyeyim mi? LeBron da çok akıllı amına koyayım ya. Adam iyi borsacı yani.
E tabii ki oğlum. Adam basketçi. otuz bir çekiyor her akşam.
Herif şey yapıyor. Liverpool'dan alıyor şey kağıtlarını alıyor. Aa!
Ananın amı nasıl düştüm? Ya LeBron siktim ki ben amı. Siktim. Ben full focus şu an. Ya sikerim LeBron'un da ananı da götünü de amını da. Ananı amını yurdunu.
Arkadaşlar biraz dikkatli bakarsanız Yasin'in sinirlendiğini görebilirsiniz.
Ne bak dikkatli bakmalarına gerek yok ama. <laughs> Ya ananı sikeyim senin orospu evladı. Ya bak sinirlendim, sinirden gülmeye başladım. Amca bak. Yat lan aşağıya lat aşağı orospu. Yapamazsın. Onu yapamam. Onu yapamam. Onu yapamam.
Onu yapamam. Öyle bir şey yok. Oy kurban oldum sen buralara. Nerelerden geldin?
Ananın am.
Senin ananın amını bir yırtar bir sikerim. Kafamı bile sokarım ona bak. Beni deli etme.
Ya sus zaten sinirliyim anası.
Sürekli ana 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 amını siktiğim. Yeter lan.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ugh!
Hayır. Hayır. Ananın amı.
Senin anan mı?
Allah'ına kavuştum öyle öyle. Amına koyarım öyle adamın. Orospu çocuğu seni. Orospu çocuğu seni.
Geri zekalı ya. Geri zekalı ya.